Gündem Beşiktaş ve Trabzonspor'dan futbol severlere selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Zira buna ihtiyacımız var. Artık lig başladı, transfer dönemi bitti. Bundan sonra futbol konuşacağız demiştik. Herkes ektiğini biçecek. Nasıl kadro kurdular, ne gibi transferler yaptılar, faydalı mı değil mi bunları göreceğimizden bahsetmiştik. Haliyle bundan sonra futbol konuşacağımız videolar gelecek ta ki devre arasına kadar. Devre arasından sonra takımlar yine transfere gidecek. Eksiklerini bu zaman dilimine kadar görmüş olacak ki koca yaz boyunca görmediler ve takviyelerini yine yapacaklar ama devre arası takviyeleri yaz transferi gibi olmuyor. Maalesef bu arada transfer yapabilmek bir o kadar güç oluyor. Evet, biz dilerseniz dünkü karşılaşmaya gelelim. Şimdi karşılaşma öncesi ve sonrası yorumlar da vardı. Biz de karşılaşma öncesi yorumumuzu yapmıştık. Bilinmeyen bir Trabzonspor'a karşı favori olarak Beşiktaş'ı göstermiştik. Çünkü Beşiktaş bugüne kadar oynamış olduğu karşılaşmalarda Pendikspor hariç 9 karşılaşmada 8 galibiyet elde etmiş ve serüvenini bu şekilde devam ettirir diye düşündük. Ancak beklenmedik bir Trabzonspor'la karşılaştık desek yeridir. Niye? Karadeniz devi, yani o fırtına bir anda esti. Esmesinin temel sebebinde de yapmış olduğu son gün transferleri var ya, o son hafta transferleri diyelim ona, ne kadar yararlı olduğunu, isabetli olduğunu göstermiş oldu. Birçok oyuncu Beşiktaş karşılaşmasında ilk kez Trabzonspor forması giyerken göstermiş oldukları performans gerçekten etkileyiciydi ve Trabzonsporları da mutlu etti ve Bordo Mavili ekibin ayrıca diğer eksiklerini, fazlalıklarını değerlendireceğiz ama öncelikle Beşiktaş'tan başlayalım istiyorum. Kara Kartal bu karşılaşmaya gelene kadar ligde sadece bir maç berabere kaldı. İlk mağlubiyetini de Trabzonspor'dan almış oldu. Şimdi kulüp başkanı Trabzonlu, teknik direktörü Trabzonlu ve yine teknik direktör yardımcısı uzun yıllar Trabzonspor formasını terletmiş olan Burak Yılmaz. Bu kadar iyi memleketi tanıyan isimlerle dolu. Ancak karşılaşma öncesinde dikkatimi çeken bir fotoğraf karesi vardı. Onu da yayınladım. Doğru mu yanlış mı bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Benim pek hoşuma gitmedi. Fakat sizlerden bu konu hakkında yorumlar bekliyorum. Ve Beşiktaş o karşılaşma boyunca en etkili olan taraftı. Bakın, en etkili olan taraftı derken Trabzonlar yanlış anlamasın. Şimdi bu konuya da açıklık getireceğim. Beşiktaş karşılaşma boyunca topa sahip olan taraftı. %71 oranında top Kara Kartallıların ayağındaydı. Fakat ne oldu? Futbolda demek ki sonuca gitmek önemliymiş. Planlı oynamak önemliymiş. Bunu bir kez daha Trabzon göstermiş oldu. Kontra atak veya hızlı atak, ani atak şanslarını Değerlendirebilmek, topu iyi kullanabilmek, pozisyonu koklayabilmek, dediğim gibi planlı oynamaktı. Beşiktaş topa daha çok sahip olan taraf olmuş olsa da kreatifsizlikten öte bir futbol ortaya koyduğundan dolayı gol dahi bulamadı. Evet, yani %71 oranında topa sahip olacaksınız ama kale önünde kaleye çekilen sadece isabetli tek bir şutunuz olacak. Bunun dışında pozisyonunuz olmayacak. Bir de golü vardı, verilmeyen golü. Yani bu gol gerçekten sarı kartı da hak ediyordu. Neden derseniz bu yoruma belki Beşiktaş taraftarlar kızacak ama rakibin boğazına yapış, sık sık nereye kadar bu şekilde gole gideceğim, gol atacağım. Olmaz. Futbolda temas tabii ki önemli ama bu kadarı fazla ki karşılaşmanın hakemi de bu pozisyonu gördü. Ve diğer taraftan Beşiktaş'la ilgili söyleyecek olduğum birkaç cümle daha var. Şimdi siz %71 oranında topa sahipsiniz ve pozisyon bulamıyorsunuz. Bu gerçekten düşündürücü olmalı. Yaz transfer döneminde aheste aheste ilerleyip de yanlış takviyeler yapmanın sıkıntısını yaşayacak gibi geliyor bana. Şimdi birçok oyuncusuna baktığın zaman zamana ihtiyacı olduğu söyleniyor ama bu arada tren kaçıyor. Bundan da bahsedebiliriz. Biz ne demiştik? Beşiktaş için Redmond kalmalı demiştik. Olmadı. Gidin dedik, Talisca'yı alın. Ne pahasına olursa olsun Talisca'yı alıp gelin. Çünkü Beşiktaş'ın bu futbolcuya şiddetle ihtiyacı var. Bir tarafta Aboubakar var elinizde, Cenk Tosun var. Aynı zamanda Ghezzal düzeldi, geri geldi ve karşılaşma boyunca en etkili olan futbolcunun da Fernandes olduğunu düşünüyorum. Fernandes'iniz var ama bir kreatif, ofansif ayağınız yok. İşte bu doğrultuda Kara Kartal Talisca transferini yapmamasının bedelini ödemeye başladı. Çünkü onun varlığı zaten rakibi yeterince ürkütmeye yeterliydi. Sadece Trabzonspor'u değil, tüm rakipleri için söylüyorum bunu. Ayağına kadar gittiler, bu işi hallettiler, bitirdiler, getiriyorlar derken başkan ağzından direkt Beşiktaş'ın geleceğini karartacak hamleler yapamayız diye cümleler çıkmıştı. Oysa ki şu anda Talisca Beşiktaş forması giyiyor olsaydı çok daha farklı cümleler kurabiliyor olabilirdik ve aynı şekilde Beşiktaş'ın ısıran, rakiplerine korku salan bir iskelete sahip olacağından da söz edebiliriz. Neyse, Beşiktaş topla çok oynamış olan taraf olsa da sonuca gidemeyen taraf oldu. Gelelim Trabzonspor ayağına. Şimdi Fırtına yeniden dirildi. Yani uyuyan dev uyandı diyebiliriz. Bundaki temel sebep de hem iyi bir planlama hem iyi motivasyon ve yapılan son transferler. Mesela stoper bölgesinden başlayalım. Yenilerden bahsedelim. Baniya mükemmel bir performans ortaya koydu. Yani gelen geçemedi. Diğer taraftan sağ beki uzun bir aradan sonra buldu ve Mehmet Aydın gerçekten performansıyla parmak ısırttırıyor. Ve Trabzonspor bekleyen bir tehlikeden de bahsedeceğim. Buna da değineceğim. Ve diğer taraftan Onuachu'ya bir değinelim istiyorum. Ne demiştim? Ona havadan top atmayın. Zaten goldeki pozisyona bakarsanız fazla da sıçramadı. Havadan gelen bir top az bir sıçramayla beraber kafayla köşede gol. Yani bu oyuncuyu havadan attınız mı, oynadınız mı her türlü Golle buluşabiliyor ki Trabzon'un bunu daha çok yapması gerekiyor. Yani yeni planlamalarında ofansif anlamda ona daha çok hava topları atması konusunda çalışmalar yapması gerekiyor ki sonuca gidebildiğini görüyorlar. Zaten kreatif de bir isim. Söyleyecek söz de bulamıyorum. Diğer taraftan Bakasetas mutlaka bu oyuncuyla sözleşme uzatmalı. Bunu ne edip edip başarmalı. Elinde tutmalı. Aksi takdirde daha çok Bakasetaslar aramış olur kaybettikleri takdirde ki sezon sonu itibariyle bir bakmışsınız ki oyuncu Fenerbahçe, Galatasaray veya yurt dışında bir takımda forma giymiş olabilir ki bu durumu da kimse görmek istemez. Bakasetas her şartlar altında Trabzonspor'un ihtiyaç duyduğu önemli bir ayağı. Yani onu kaybetmemesi için ne gerekiyorsa yapması gerekiyor diyorum ama Trabzonspor'da futbolcu elinde tutma konusunda sıkıntı yaşayan bir takım. Bakasetas'ı bu şekilde elinden kaçırmamalı. Bir maçta öyle bir şeyler yapar ki işte Beşiktaş maçında yaptığı gibi size ipten alır ki Bakasetas kreatif bir oyuncu. İyi bir 10 numara. 8'de deneniyor. Zaman zaman arkada oynatılıyor. Ancak ofans kaleye yakın olmalı. Bu şekilde söyleyebiliriz ve kaleye yakın olduğu zaman ne kadar tehlikeli olduğunu çivi gibi topu çaktığında görüyorsunuz arkadaşlar. Veya dünkü golüne baktığınız zaman nasıl bir aritmetiktir bu, nasıl bir hesaplamaydı ki o topu oradan o delikten soktu. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Ve Mendy arkadaşlar çok eleştirildi transferi bazıları tarafından. Trabzonspor takip eden gazetecilerin bir kısmı tarafından eleştirilmiş olan bir futbolcuydu. Genç ve dinamik olması ve aynı şekilde kabiliyetli olmasının faydalarını dün Trabzonspor yaşadı. Yani o kolay geçilebilen orta tarafı durdurmuş oldu ve aynı zamanda golün pasını verdi. Direkten topu geri döndü. Klas bir futbolcu, söylemeye gerek yok. Trabzonspor böyle doğru transferlerle beraber ayağa kalktığını gösteriyor. Ve yapmış olduğu o son zamanlardaki transferler var ya, gerçekten cuk diye oturdu. Bunun meyvelerini yiyecek. İçimden bir his Trabzonspor'un daha çok canlar yakacağını söylüyor. Ve diğer taraftan Pepe de sahaya dönecek arkadaşlar. Böyle de bir durum da söz konusu. Ve onun da dönüşüyle beraber Trabzonspor'un ofansif hattının ateş edeceğini düşünenlerden biriyim. Ve diğer taraftan futbol adına ne yaptı? Golleri bulduktan sonra kapandı. Kapandıktan sonra top kaptığı gibi de açılmaları denedi. Birebirlerde adam geçirmediler. Bu çok güzel bir şey. Yani o Trabzonspor kendisine uygulanan taktiği Beşiktaş'a karşı uygulayınca faydasını gördü. Bordo Mavili ekibin bundan sonraki zamanlarda kolay maç kaybetmeyeceğini düşündüğümü ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.